Evet arkadaşlar, bugün eski Lost M C türemeleri, yeni Crips türemeleriyle otoban fight'ımız var yine. Yine kırmızı aleme videoyu çekiyorum arkadaşlar. Aslan kardeşlerim burada, Şatar, Kemal kardeşim var. Şoyo kardeşim, Carlos kardeşim, J J, Luke, Oliver, Mikra, Hilda. Hepsi burada. Yeni kardeşlerim de burada. Ramsey de burada. Bugün yeniden Crips'e baba tokadı koyuyoruz. Bağırın gençler.
Her tastan coin yaptım big bang. Yok vicdan var kıyım, kemikleri sıyır. Paralar resmen tsunami. Yani namlular hazır. Delikanlı ellerden çıkan mermi orospu kalpleri bulur. Mahallede agallarla big army. Siktim kalmadı abi. Sallamak ise lale. Senden no cap Alizade. Anlat tane tane kokpit şahane yapmam bahane. Taşıdığım işleri sahne ama hala uğrarım hale.
J J gel yavaş yavaş.
Her tastan coin yaptım big coin. Yok vicdan var kıyım, kemikleri sıyır.
İn patla.
Paralar resmen tsunami. Ya Delikanlı ellerden çıkan mermi orospu kalpleri bulur.
Lan anası
Easy big papi kaltak yıktım big money aynen.
Nak nak nak.
Batırdım titani dalga sağlam tsunami.
İki arkası.
Nerede kaldı tsunami derler, ben yaptım çok money. Kaltak bazen nipomani, boş ver abin fotojenik aynen. Türk iş kep yok var kundura, bebek vurduysak dumduma. Birden gel İstanbul'a.
La kime sıkıyorsunuz la? Lan.
Rahatta kal Pablo. Ben diyorum fırtınalar estiren, agalar Konuşur orospu benden giden, gökten paraları tek indiren.
Nak nak nak.